Almanya'ya gidelim. Gazeteci Hayko Bağdat, uzun zamandır da sesini radyodan duymamıştık. Böylece vesile de oldu. Ondan bir e, bugünün izlenimini, dünün izlenimini alalım. Hayko, hoş geldin.
Yavuzcuğum selam. Evet, uzun zaman oldu çünkü aramıyorsunuz artık beni. Ondan unuttunuz beni Almanyalarda.
Ama aradık bak, aradık bak.
<laughs> Nasılsınız, nasıl gidiyor her şey?
<laughs> Seçimler nedeniyle. Vallahi çok iyi, fena değil yani, uğraşıyoruz. Kriz, kriz, kriz. Sen, senin bir mesajını gördüm. Nereye gitsem böyle bir sonuçla karşılaşıyoruz diye, bu e, faşistlerin, faşist ır- ırkçılıktan kurtulamıyoruz diye böyle bir serzenişim vardı.
Evet, evet, evet. Irkçılıktan kurtulamıyoruz maalesef.
E, gerçekten herhalde bir ciddi sorunla karşı karşıya Almanya. Irkçıların bu kadar yüksek oy alması, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk kez meclise girmeleriyle birlikte.
Ee, sevgili Yavuz, aslında Almanya siyasetinin kendi iç dinamikleri hakkında e, çok fazla ahkam kesecek kadar uzun süredir burada değilim. Ama Türkiye'deki herhangi bir gazetecinin siyasete olan ilgisi e, ve e, hayatındaki siyasetin yerini kıyaslayacak olursan buradaki meslektaşlarımıza göre daha iyi durumdayız.
Peki.
Anladığım şu, e, gerçekten bu seçimlerde Merkel e, biraz e, hala toplum nezdinde ya bu kadın eninde sonunda iyidir, Avrupa'da da önemli bir yere getirdi bizi, yani dengeli bir politika kuruyor diye Türkler dahi çok fazla Merkel'e oy verecek insanla tanıştım ben burada.
Hı hı.
<coughs> Affedersin.
Estağfurullah.
Tabii bize soracak olursan hani Merkel'i başkan yaptırmayacağız demek isteriz <laughs> alışkanlıklarımızla. Ama e, Merkel e, ve Sosyal Demokrat Koalisyonuna e, Almanya'da bir tepki olduğu, artık işlerin yolunda gitmediği, Türkiye meselesinin de gereğinden fazla konuşulduğu, e, bu dengeler içerisinde aslında Almanya'nın çıkarlarını e, savunurken e, özellikle sol cephede iyi de kardeşim niye silah satmaya devam ediyorsun? Kentine getirip konuşturmadığın bir lidere, e, otoriter e, muamelesi yaptığın bir lidere niye eline silah veriyorsun? E, niye mülteci meselesinde bu kadar pazarlığa oturuyorsun gibi bir e, tepki var sol kanattan. Fakat son toplamda seksen milyonluk koca Almanya'ya baktığımızda e, ırkçı diyebiliriz. Burada herkese ırkçı diyemiyorsun, dava açıyorlar ama e, ırkçı eğilimleri olan, ırkçı söylemleri olan, ırkçı politik vaatlerde bulunan e, A F D e, tarihinin en büyük zirvesini yaptı. yüzde on üç buçuk bu. E, Almanya'da ırkçı söylemlerin yüzde yirmi beş otuza varan kabul görme istatistiğinden bahsediliyor. Ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, İkinci Dünya Savaşı'nın büyük ayıplarını e, tarihten silmeye çalışan, yüzleşen, özür dileyen Almanya'nın aslında yüzde doksan Hitler'i e, destekleyen insanlarla aynı insanlar olduğunu, kurumsal olarak ırkçılığın devam ettiğini, kamu kurumlarında e, bazı bölgelerinde, doğusunda özellikle Almanya'nın ırkçılığın çok ciddi bir risk olduğunu, bunun aynı zamanda dünyanın ve Avrupa'nın bir problemi olduğunu, benzer başka ülkelerde de böyle bir durum olduğunu, özellikle göçmen politikaları yüzünden veya göçmenler yüzünden ırkçılaştığını iddia edenler haklı çıktı ve yüzde on üç buçuk Almanya için büyük bir şok şu anda.
Büyük bir şok. Peki e, bir, bir şeyi merak ediyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan buradan bir e, çağrıda bulunmuştu. Türkiye'yi istemeyen partilere oy vermeyin diye. İşte Sosyal Demokratlar, Yeşiller e, ve Merkel'in partisi için de bu çağrı geçerliydi. Etkili oldu diye böyle bir yorumla karşılaştın mı hiç? Yani siyasi analiz Almanlar için de en azından.
Ama şöyle düşün, hani Merkel Türkiye'deki Almanlara AK Parti'ye, C H P'ye, M H P'ye, hatta H D P'ye de oy vermeyin demiş gibi bir şey oluyor bu. Çünkü Erdoğan'ın bahsettiği partilerin dışında kalan işte bir ırkçı parti var, bir de Türkiye kökenlerinin oluşturduğu bir parti var.
Oy verecek parti. Acaba dedim onun o orada bir şey var mı ya?
E, o da hani
Bir sıçrama var mı? O Türkiye kökenlilerin oluşturduğu parti.
e, yok, çünkü onlarda başka bir durum var. Mesela Erdoğan'ın bu söylemini Erdoğan'ın resmiyle, fotoğrafıyla beraber afişe taşıdılar.
Evet.
Şöyle düşün, Türkiye'de bizler e, şu anda bir siyasi parti üyesi olalım ve e, bütün e, Taksim'i, Osman Bey'i, Şişli'yi, Ankara'yı, Kızılay'ı mesela Putin resimleriyle donatalım.
Evet.
Ya da Trump resimleriyle, Esad, Öcalan, neyse artık, yani bir başka ülkenin veya bir başka e, liderin e, fotoğrafıyla seçim kampanyası yapalım. Herhalde bizi döverler.
<laughs> Aynen.
E, Almanya'da dövmüyorlar ama hiç de hoş karşılanmadı. Çünkü Almanya'nın tek derdi Erdoğan veya Türkiye meselesi değil. E, Avrupa'nın içinde olduğu kriz var. Kültür sanat alanında da büyük bir kriz var. Hikayeler bitti, filmler bitti. E, işte Orta Doğu meselesi yüzünden kentler değişti. E, ırkçılık yükseldi ve hani bütün bunlar içerisinde Erdoğan fotoğrafıyla kampanya yapmak Almanya'da ayıplandı ve komik karşılandı.
Bir de bakıyorum
E, ve hani Erdoğan'ın bu söyleminin Türkiye'liler üzerinde ne kadar etkisi olmuş olabilir? Bu arada Türkiye'lilerin oy oranı Almanya'yı baştan aşağı değiştirecek bir oranda falan değil. E, ama parti bırakmadı zaten Erdoğan. Peki kime oy versinler?
e, gidip yine herhalde onlardan bir
E, yani bir anlamı olmadı Erdoğan'ın bu söyleminin. Zaten e, bu çok gerçeğe kavuşacak bir söylem değil. Daha çok Merkel'e veyahut da buradaki Türkiye'li Cem Özdemir'e falan gibi insanlara düşmanlığını ifade etmek için kullanılmış bir söylem olarak algılanıyor.
söylem. Almanya'da on dört Türk kökenli aday milletvekili de seçilmiş. Bu da herhalde tarihinde en yüksek sayı. E, burada buradan da baktığımızda e, Türklerin oy verdiğini düşünebiliriz herhalde onlara, değil mi? Yani Türkiye'lilerin oy verdiğini.
E, daha çok soldan e, adaylar bunlar. Yeşiller ve sol e, Yeşillerden, Sosyal Demokratlardan adaylar.
Evet.
Buraya girince pek çoğuyla da tanışma imkanı buldum. İşlerinde kazanan arkadaşlarımız var, kazanamayan arkadaş, özellikle Sosyal Demokrat Parti oyunu e, büyük oranda düşürdüğü için kazanamayan arkadaşlarımız var. E, Türkiye'lilerin Almanya seçimi dışında bir de kendi gündemleri var. Kendilerine yakın buldukları Türkiye'li adayların e, pozisyonuna bakıyorlar. E, şunu söyleyebilirim, buradaki Türkiye'li adaylar büyük oranda E, çok saygı görüyor, e, evrensel demokrasi ölçütlerinde davranıyor, etnik siyaset yapmıyor, Türkiye'yi çok seviyor ama Türkiye'nin bugünkü iktidarından sıkıntılılar.
Durumundan da şikayeti var.
Bunu da vatan haini olarak görmüyorlar. Ülkelerin daha iyi bir ülke olmasını istiyorlar. Aynı zamanda Almanya vatandaşları ve entegrasyon veyahut da ilişki için bu vekiller burada çok önemli. Cem Özdemir çok önemli. Cem Özdemir'in bu seçimde
Şimdi ona gelecektim. Cem Özdemir de e, Dışişleri Bakanı olabilir diye bir beklenti var. Enteresan bir tablo olacak. Çünkü Türkiye'de doğrudan eleştirildi, suçlandı. Hem Cumhurbaşkanı tarafından hem diğer yetkililer tarafından hedef gösterildi de diyebiliriz.
evet.
Yani e, Dışişleri Bakanı Almanya'nın Cem Özdemir enteresan bir şey çıkartabilir, tablo çıkartabilir önümüze.
E, bu çok ilginç bir durum. Ben e, Cem Özdemir'i şahsen de tanıyan, eşini de tanıyan biri olarak biraz içeriden bilgi vereyim ama kimseye söyleme bunu. E, eşi en son yahu hani bu seçimlerde artık olmazsa ve o genel başkanlığını kaybederse ne yapalım, çocuklarımızla ilgileniriz biraz <laughs> umuduyla bakıyordu meseleye.
Söz, söz.
E, fakat Cem Özdemir'in e, koltuğu gitmediği gibi e, olası bir koalisyonda Dışişleri Bakanlığı ihtimali belirdi ve bu çok heyecan verici bir durum Almanya'da. Şöyle düşün, Almanya Dışişleri Bakanı Gabriel Türkiye'de Erdoğan'la tartışmaya girince karısını falan tehdit etmişlerdi adamın burada Türkiye'li e, bir takım ırkçı gruplar. Adam bunu açıkça söylemek zorunda kalmıştı. E, Cem Özdemir'in Dışişleri Bakanlığı'nda Merkel'in olası bir daha Türkiye ziyareti veya buradakilerin, yani Almanya-Türkiye ilişkilerinde Cem Özdemir'e muhtacız artık yani Türkiye olarak. Ya da Cem Özdemir'le konuşmak zorundayız ya da muhatabımız o durumu var.
Ya şu, şu çok,
Bu da tabii çok ilginç bir durum yaratacak.
çok, çok, çok,
Türkiye'li ama bugünkü iktidarda kavgalı, hedef gösterilmiş bir Dışişleri Bakanı olarak e, Gabriel'den daha fazla başının belaya gireceği belli Türkiye kökenler açısından, ama Cem Özdemir de hiç durmaya niyeti olmayan bir demokrat.
çok enteresan bir durum. Geçmişte e, burada Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı zamanıydı yanılmıyorsam. Avrupa'daki Türkiye'lilerin, milletvekili olmuş Türkiye'lileri burada bir toplantıya çağırmışlardı. Ben de oraya gitmiştim. Büyük gurur, büyük onur vesilesiydi bu. Şimdi baktığınızda Türkiye'de e, Türkiye'lilerin, Almanya'da milletvekili seçilen Türkiye'lilerin Ankara ile arası inanılmaz. Yani bundan mutlu olmak lazım gereken şu anda bu olasılıkları konuşuyoruz. Nasıl yürüyecek diye. Ankara mesela bu işlerden hiç hoşnut değil. Çok enteresan değişimler bunlar. Aslında mutlu olunması gereken bir şey. on dört Türkiye'nin orada e, mecliste olması ve benzeri. Bir iddiayı daha soracağım sana Hayko, müsaade edersen. E, koalisyon olmama ihtimalinden de bahsediliyor.
Tabii ki.
Yani yeni bir seçim ihtimali güçlü gibi görünüyor mu?
E, sanki değil. Almanlar bu işi böyle çok yapboz yapmıyorlar. Çünkü seçimin hemen arkasından akşam bütün liderler toplanıp bir televizyon programında seçimi değerlendirdiler.
O da yani inanılmaz bir şey Türkiye açısından tabii ütopik.
E, inanılmaz bir şey. Aynı zamanda e, az önce söylediğin konu bize şunu öğretiyor. E, hayata bakışımız, gelecekle ilgili kaygılarımız, çocuklarımızın daha iyi bir hayat yaşaması, demokrasi, barış, evrensel değerler, e, gibi konularda etnik siyasetin artık e, değil e, siyasi düşüncenin ön plana çıktığı bir dönemden geçiyoruz.
Evet. Evet.
Buradaki on dört tane, yirmi tane Türkiye'li vekilin hepsi ülkelerinin daha mutlu bir ülke olmasını, daha demokrat bir ülke olmasını istiyor. Ve Erdoğan'la bu yüzden kavgalılar. Yani Türkiye ile kavga etmiyorlar. Bugünkü siyasi iktidar, otoriterleşen iktidar üzerinde bir endişeleri var. Ve bu insanların bir kısmı Türkiye'ye giremez hale geldi.
Evet.
Avrupa'da en çok konuşulan şey herhangi bir Facebook paylaşımı yüzünden çifte vatandaş olanların veya Alman vatandaşı olanların veya Türkiye vatandaşı olanların havaalanında başına gelen işler.
Evet.
Ülkeye sokulmayıp aynı uçakla geri gönderilenler, gözaltına alınıp tutuklananlar, gözaltına alınıp bırakılanlar, pasaportuna el koyulanlar.
Ya da gözaltına alınan.
Yani şu anda Avrupa'da köyüne, annesine, nenesine ziyarete gitmeye korkan çok fazla insan var diyeyim sana.
Evet.
Türkiye'deki insanların da belli kaygıları var. Bir sürü pasaport iptali var, bir sürü gözaltı var, bir sürü meslektaşımız hapiste, bir sürü sivil toplum örgütü kapatıldı. Ve Almanya'daki Türkiye'lilerin şu an Türkiye gidişinde bir kaygı var. Ee, az önce sorduğun soruya böyle cevap vermiş olayım. Ama yeni seçim, e, dediğim gibi çok fazla bilmiyorum Almanya'yı ama gördüğüm kadarıyla bu adamlar bir daha seçime para harcamazlar. Ee, senle bir dahaki programda bu arada biraz da Almanya'yı konuşmak isterim. Yani Almanya dediğimiz ülkenin mesela Erdoğan'ı çok haklı çıkaran bir tarafı var.
Çok iyi olur.
Almanya'da bir araba yakın bakayım başınıza ne gelir gezi olaylarında falan diyordu ya Erdoğan.
Evet, evet, evet.
E, evet, e, gezi olayları herkes için önemli bir çıkıştı. Orada yakılan arabalar da vardı elbette, ölen insanlar vardı fakat hiçbir zaman kriminalize edilmedi. Burada G yirmi protestolarında biraz arabalar yakıldı biliyorsun, hepsi de sigortalı.
Evet, evet.
Fakat Almanlar arabalarını çok seviyor zannediyorum. E, bu konuyu herhangi bir televizyon kanalında, katıldığım herhangi bir e, panelde, e, festivalde ya da gazete röportajında açtığım anda e, tepki görüyorum.
Allah Allah.
Diyor, diyorum ki arkadaşlar G yirmide bir takım arabalar yakıldı. Ve ben gazeteci olarak bu arkadaşlarla röportaj yapmak isterim mesela.
Evet.
Yani bu bir vakadır. Bu insanlar sarhoş olduğu için mi arabayı yaktı? G yirmi protestolarında genel olarak bir e, durum var. Bu şiddete mani olmaya çalışanlar var. Bu konuyu konuşmayacak mıyız? E, hatta G yirmide araba yakan çocukları da ben merak ediyorum Hayko Bağdat olarak dediğimde neredeyse salondan e, çıksam iyi olacak duygusu veriliyor bana. E, evet, burada gerçekten bazı şeyler Türkiye'de Erdoğan'ın söylediği gibi zor. Bürokrasi çok zor, zihniyet inanılmaz farklı. Yani burada e, işte Türkiye'nin biraz okumuz yazmış insanlar olarak sekiz aydır çocuğuma okul bulamayan bir mülteci muamelesi e, gördüğümü, Almanca konuşmadığım için kamu e, dairelerinden bir tanesinden kovulduğumu, avukatımı arayıp bu bir ırkçılık mıdır? Ben Ermenilere yapılan ırkçılığı biliyorum ama esmer tenlilere yapılan ırkçılığı bilmiyorum diye sormak zorunda kaldığımı, Almanya'nın zor bir ülke olduğunu, e, Avrupa'nın zor bir ülke, e, kıta olduğunu ve kendi işlerinde hala bastıramadıkları ve tüketemedikleri bir ırkçılık olduğunu ve bu ırkçılığın bugün de yüzde on üç buçukla meclise girdiğini kötü bir haber olarak söyleyebilirim sana. Yani sadece Türkiye'de değil, dünyamızda kötü bir dönem, Avrupa'da kötü bir dönem.
Peki konuş.
Ee, yani Avrupa'da neredeyse faşist lider e, Cumhurbaşkanı oluyordu. yüzde kırk yedi oyu var. E, hemen şunu söylüyoruz o zaman. Mesela bazı sol liderlerin de hata yaparak söylediği bir durum var. A K P'ye oy verenler Türkiye'de bir e, otoriter rejimi desteklerken Avrupa'da e, demokrasinin nimetlerinden faydalanıp sol partilere oy veriyorlar. Gitsinler o zaman gibi bir söylem var.
Evet.
E, bu bir ırkçılıktır. Burada A K P'li aileleri korumak bize düşer. Hatta öyle söyleyeyim sana. Çünkü ben de bir siyasi fikre sahiptim ve iki çocuğumla ülkemden bir süredir uzakta kalmak zorundayım. Çocuklarım okul arkadaşlarını kaybettiler. Buradaki A K P'lilere böyle söylenmesi meşrulaşmış hale geldi neredeyse. E, dolayısıyla ırkçılık, ayrımcılık, ötekileştirme e, buralarda da çok ciddi sorun.
Çok ciddi sorun. Biraz konuşalım. Evet, çok önemli söylediklerin. Ee, ilk fırsatta seni arayacağız. Bundan hiç şüphen olmasın. Çok teşekkür ediyoruz Hayko.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten de özlemişiz sesini.
Çok sevgiler.
Sağ olasın. Hoşça kal. Hayko Bağdat gazeteci.